Şimdiki burada gördüğünüz dal bakın aşağı doğru gitmiş ve kurumuş.
Aha böyle yapıyor.
Biraz önce bu daldan şüphe ettik ve elimizdeki çapayla hemen toprağın 60-70 santimine 20-30 santimine çapayla girdik ve
Aha bu görüyor musun?
Mayıs böceğiyle karşılaştık.
Bir şeyler orada bak.
Evet.
Hani böcek? Aha burada zaten.
Şimdi burada gördüğünüz solucanın hiçbir zararı yok.
Burada O işte.
Ama Mayıs böceği çok tehlikeli bir canlı.
Nasıl tesadüfen geldi hemen buldu orada.
Bakın
Tesadüf değil, o nerede olacağını biliyor.
Mayıs böceği
Ben tam dibinde de görüyorum da tam dibinde.
bizim manas dediğimiz, bunun adı manas. Ve Haziran Temmuz'da doz böceği olarak uçan böcek var ya.
Lan dur azıcık be. Yok yok, sen anlat, sen şey yap.
Evet.
O böcek bu böcek işte. Dozirik dediğimiz böceğin
Evet.
Tabana mı iniyor hocam?
ergini bu.
Evet.
Kışın tabana mı iniyor, toprağa mı iniyor?
Bozurga.
Larvası bu.
Helal olsun.
Ergini de dozirik dediğimiz böcek. Ergin olan. Nasıl yapıyor? Söyleyeyim. Bu şimdi hava sıcak gidiyor ya şu anda.
Hı.
Dolayısıyla biz bunu 20 santimde bulduk.
Evet.
Hı.
Bu şimdi kar yağınca 30-40 santime inecek.
Sadece.
Ama kök yemeye devam edecek. Sonra hava ısınacak Mart'ta Nisan'da. Mart'ta Nisan'da hava ısındıkça bu yüzeye doğru gelecek. Yüzeye doğru tekrar gelecek. Ondan sonra Mayıs ayında, buna Mayıs ya da Haziran böceği de deniyor o yüzden. Mayıs ayında bu ergin olup doz böceği olacak.
Evet.
O vızıldayan doz böceği var ya.
Evet.
Ve uçuşacak.
Allah Allah.
Ekim gibi, Eylül Ekim gibi o dozirik böceği gelip toprakta yumurtasını bırakacak. Yumurta işte bu larva yani.
Evet.
Aynen ipek böceğinin kozadan çıkışı gibi düşünün.
Evet.
Bu şimdi ipek böceğinin larvası.
Evet.
Evet. Vay be. Ocağın oradan da bu zaten.
Bir süre sonra ne olacak? Kelebeğe dönüşecek ya.
Kelebeğe dönüşüyor. Evet.
O kelebeğe dönüşecek. Bu da dozirik böceğine dönüşecek. Doz böceği olacak.
Şimdi hocam
Bunu buraya getiren ne biliyor musunuz işte? Yaş hayvan kemresi.
ha, yaş geldi.
Yaş hayvan kemresinden ne oluyor?
Bura kemre görmüyor ki ya.
Bak şöyle bir şey oluyor.
Bu nasıl oluyor?
Ha.
Hayvanı siz bahçeye salıyorsunuz.
Hayvan
Hayvan bahçede ot yerken bunun yumurtalarını da
hayvan pislemiştir. Hayvan pislemiş.
Bak.
Bırakıyor.
yiyor.
Ha, yiyor ha.
Ottan alıyor.
Evet.
Ve yumurtaları hayvanın dışkısından kemreye karışıyor.
Kemreyle ha. Bak kemreyle geliyor bak.
Kemre de bunu besliyor.
Otta yumurtası.
Bu kemreyi besliyor. Bu da kemre de bunu.
Kendini besliyor.
Şimdi bunu mesela tavuk çok güzel. Tavuk olsa burada tavuk löp diye yer.
Hemen kapıyor, alıyor ha. Hemen alıyor bak. Hemen kapıyor.
Bizde kediler bile topluyor abi onu meydanda görse.
Evet. Ama gerçekten bizim bahçelerimizin en büyük tehlikesi bu Mayıs böceği.
Hocam bunu kabul etti.
Benim bahçemde
Evet.
Az önce dedim ya diye.
kökte var mı acaba?
Kökü olduğu gibi çürütmüş bak.
Ağaç.
Belki aşağı insen 3-5 tane daha bulacaksın.
Doğru.